Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine efsane güzel bir videonun karşınızdayız. Evet.
Ramazan bitti, Murat amca geri videolara başladı.
Evet, dur.
Tamam.
Hepinizden özür diliyorum. Videolara bayağı bir ara verdik.
Hepinizden özür diliyorum. Size bu kadar hakaret ettik.
Evet.
Ya Allah aşkına şapkayı çıkarmadan su dökülür mü?
Lan! Lan!
Ya gerçekten vallahi ayıp.
Videonun başında sürpriz.
Ayıp.
Murat abi aramıza döndü arkadaşlar ve kutluyoruz.
Hoş geldin, hoş geldin şeyi partisi bu.
Çok ayıp ya.
Ben sana bir
bir daha. Ama yeni
aylardır görüşeceğiz. Lan! Ay!
Ya bir şey
oğlum atleti niye yırtıyorsun? Yavşak!
Aylardır Murat amcam videoda.
Lan lan! Lan! Lan!
Oo para varmış cebinde.
Oğlum adam çırılçıplak. Çırılçıplak oldu lan.
Ver şunu. Ver anahtarı. Lan! Lan! Lan oğlum lan lan millet var.
Aile var, aile var.
Oğlum yeter lan. Yeter lan, karışana vururum ha.
Tamam açın lan yolu. Açın.
Gel lan koruyak Murat abi.
Kelepçeyi de hiç bırakmıyor.
Ama var ya çürük çürük. Kıyafetleri çürük, ondan yırtılıyor.
Ne bu kelepçeler? Bir dakika.
Birbirimize kelepçeleyecekti bizi de olmadı.
Al şu kelepçeleri.
Tam da bunu bana niye veriyorsun?
Neye kurtarıyorsun ya?
Abo atlete bak sapsarı.
Ağzıma niye?
Murat abi sen yıkanmıyor musun? Bizim bir arkadaş vardı eti kokuyordu. Bunun da bu onun 10-20 yıl sonraki hali. Oğlum baksırı yırtmayın bari. Aile var lan.
Şunu yakalayın hele, yakalayın.
Oğlum götü göründü.
Şunu yakalayın hele.
Vurun yavra. Vurun yavra.
Dur. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Bugün rahat durmaz.
Hayır, elim ağrıdı Murat amca. Çok sıktın.
Murat amca, Yaşar Usta Murat amca diyor.
Murat amca el ağrı. Yok yok sen rahat durma.
Elim ağrıdı.
Dur dur dur.
Tamam.
Bekle.
Koptu koptu. Tamam. Tamam bırak.
Ha hırsız tipi yok mu? Amerika'daki hırsızlara benzemiyor mu? Şöyle boydan al bakın.
Öne geç öne. Öne geç. Bir saniye sen rahat durmadın.
Çok sıkıyor usta.
Beni hangi birine tamam da kaç tane kelepçeleyeceksin? Şunu sök. Hadi hadi. Elim koptu.
Abo.
Şunu sök şunu.
Yok.
Allah belanı versin senin gibi adam. Ben sana
Allah.
Üçü hepimizi bir bağlı o zaman. Arif'i de bağlı, Arif'i bağlı, Arif'i bağlı.
Dur onu da oraya
Ben akıllıyım, ben akıllıyım.
Buna Murat amca.
yapacak bir şey yok.
Kelepçenin anahtarı ne geliyor?
Evimin anahtarı ya, evimin anahtarı. Her zaman olur bende.
Vallahi ha güzel o ha. Böyle
Lan nasıl bu elim boşta?
Ama ha elini indir.
Oğlum benim bütün elim bağlı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Orijinal bekliyordu, orijinal. Yüzü düştü.
Ama her zaman orijinal veriyordum. Ben de artık uyandım. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Yaşarsa Esma var sende.
Sana bir söyleyeyim mi? Bunu da giyer.
Vermem.
Ver.
Öyle mi? Al.
Ya yap yap. Seni de yazdım.
Ya sen zaten hep yazıyorsun. Katip misin?
Kafasına vur.
Abo! Lan çekme dur.
He.
Oğlum şu iz yaptı.
Susuyor mu?
Bok var bok.
Terliğin altında bok
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bir gün boyunca kelepçeli bir gün geçirecek arkadaşlarımız. Ben de moderatörüm. Alışveriş yapacaklar, yiyecekler, içecekler. En sonunda bir yemek yapacaklar.
Bizi polis alırsa ne geziyorsunuz lan böyle dersen.
Tanımıyorum.
Benim tuvaletim geldi, ben tuvalete gideceğim.
Oho, videoya yeni başladınız, ne tuvaleti ya?
Moderatör ben olduğumda Mami kardeş, kardeş de demiyorum bundan sonra sana. Bir ihtiyacı varmış, tam yapabilirsin. Geç.
Abi tuvalet de
sen de kafayı yedin ya.
Al al elim elim.
Ne yapıyorsunuz siz? Oğlum bu kalktı kalktı.
Yapma bak lan alırım ben.
Bırak lan.
Bırak bırak.
Dur dur dur. Para para.
Tamam usta, usta tamam tamam.
Lan dur. Yüzümüze yapma.
Lan bırakın lan.
Lan bu kimyasal lan bu. Kimyasal.
Al git usta.
Bırak.
Al git.
Videoyu kısa süreler durduruyorum. Size çok güzel bir mobil uygulamadan bahsetmek istiyorum. Standoff 2. Arkadaşlar Standoff 2 300 milyon kişinin çılgınca oynadığı oyun. İster evde, ister iş yerinde, isterseniz bir yolculuk esnasında, yani nerede isterseniz oynayabilirsiniz. Oyuna 9. sezon geldi. Bu sezonla beraber Brezilya temalı haritalar, yeni bıçaklar, yeni skinler, yeni koleksiyonlar geldi. Benim en sevdiğim oyuna Mantis bıçağı geldi. Önüme gelene yeni MMR sistemiyle her işte olduğu gibi ne kadar emek harcarsanız o kadar da karşılığını alıyorsunuz zaten. Arkadaşlar bu arada Standoff 2 de 8 yaşına girdi. Bu doğum gününe özel doğum günü çarkı ve sürpriz hediyeler sizleri bekliyor. Ücretsiz doğum günü çarkı çevirdim arkadaşlar. Geleni gördünüz zaten, size de şöyle göstereyim. Orijinal. Arkadaşlar benim gibi bu oyuna yeni girenlere de oyun içinde özel hediyeler var. Arkadaşlar siz de benim gibi bu oyunu oynamak istiyorsanız ekrandan çıkan QR kodu okutarak oyunu indirebilirsiniz. Ya da aşağıdaki linkten linki tıklayarak oyunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Benim de arkadaşlar bu oyunda kullanıcı adım Murat Sungurtekin. Benimle oynamak istiyorsanız beni ekleyip beraber oynayabiliriz. En azından benim için linke bir tıklayın. Çok güzel bir oyun. Ben oynuyorsam siz de çok rahat oynayabilirsiniz. Hadi videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Dur elimiz koptu ya. Çöz çöz. Dinlenek.
Tamam. Hadi Mami tuvaletine git.
Arkadaşlar yandıkları için sıktım. Yanıyorlar.
Yanıyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar.
Nereye gideceğiz tuvalete?
Oğlum yukarıya.
Abi Tuvalete gidelim.
elimiz çok ağrıyor ama.
Adamın şeyindeyim ben ha.
Mami'nin tuvalete gelmiş ama Mami bu girişte yaptığını unutmadım. Ben de
Bak şimdi böyle işersen bunun eli ıslanır, silik olur. Böyle işersen bunun eli silik olur. Ben elimi kaldıracağım, bunlar tutacak.
Oha.
Geçin tek tek girin içeri.
Ya böyle şey mi olur Murat abi, çöz de adam tuvaletine gitsin ya.
Oğlum ben nereye gireyim kardeş ben
Hadi işeyim ben bakmıyorum.
Yok kapıyı örtün, kamera çekiyor.
Bunlar manyak ya.
Ayağıma geldi.
Ne yapıyor onlar? Kavga mı yapıyor?
Bugün onlara daha neler yapacağım? Ben bunların
her şeyi.
Ya birbirimizin üstüne işedik ya.
Benim üstüme kim at işedi?
Benim üstüme bak damlar.
Bir dakika.
Ellerinizi yıkayın.
Bir elim burada, bir elim burada benim. Ben nasıl Pislik ya.
Geç.
Hadi. Lan ne diyorsun? Ne diyorsun? Yürüsene.
Çıkın şu dışarı. Çıkın. Bunu mest etmen lazım.
Hadi gidelim hadi. Su alıyor su. Millet nasıl bakıyor lan bize? Bak hele millete.
Şimdi şu an sen videonun başında hata yaptınız. Şimdi ben zaten birkaç kıyafet getirdim, onu giyeceğim, öyle gideceğim.
Kadın kıyafeti mi?
Yok ben giymem, böyle bir şey yok ki. Eli kelepçeli bir gün geçirmek sen bana istediğin.
Kurala uyacaksın.
Geliyorum hemen 2 dakika. Şimdi olaya Yaşar olsa sana
çok güzel lan.
Çok benden eskisin.
Ben Mami'yi gördüm, biri Mami'ydi zaten.
Ha giydi bile bu.
Oğlum sen içinde mi var lan?
Evet.
Kıvırsana bir.
Ben sana dedim, ben o mamiye etek giydireceğim dedim.
Dedim. Bırak.
Ha bu benim mi?
Zaten kelepçeyle dikkat çekiyoruz böyle bir... Oğlum çok çirkinsin ya. Kaslı bayan öpüşebilir miyim?
Kaymaz mısın tarçınıma?
Kaymaz mısın tarçınıma?
Nasıl oldum lan?
Anana benzedi.
Şimdi Sefa bu videoda benim adamım, benim ekürüm. Sefa ben ne diyorsam yapıyor zaten.
Tamam.
Şimdi Sefa birden arabaya doğru koş.
Aa! Sefa! Sefa Allah çarpsın elim gitti lan.
Niye abi çocuğa birini koştun?
Birden koştun eli kırıldı.
Kardeş benim bu iyice çıktı vallahi ya.
Ani yapmayın hadi koş. 1, 2, 3 hadi hızlı. Nereye, hangi araba?
Hangi araba abi?
Yemin ederim var ya çok acayip görünüyorsun ya. Öldüm ya.
Kaslı kadın.
Şimdi Sefa benim adam olduğu için ona jest yapayım. Şimdi kurtarıp yer değiştireceğim. Şu rahat yere alacağım onu.
Onu da mı bana bağlıyorsun lan? Beni niye her şeyi bana bağlıyorsun?
Bekle bir saniye dur.
Benim elim burada bunun şeyinin üstünde kaldı abi ya.
Ay ne kadar çirkin. Bunun yanından ayrıldığım için çok mutluyum. Çok çirkin.
Götüm ellerken öyle demiyordun.
Gelin bana çocuklar, ben öne binecekmişim. Gelin.
Elim kaldı Enes, yavaş kardeş.
Arkadaşlar ben beğenmedim ya. Amarok'la gidelim.
Gelin. Beğenmemiş geri gidiyoruz. Gelin lan benimle. Atlayın. Arabanın içine bize tur döndü.
Senin ağzına sıçacağım sen Enes.
Tur dönüyor arabanın içine. Şimdi buradan bineceğiz, geri oradan ineceğiz. Bu öküz sığmıyor, senin arabanı kıracak ha.
Ne yapıyorsunuz lan? Evet. Oğlum arabayı ne yaptınız?
Bak beni kız zannedip götümü kim elliyor? Arif o değil, az aşağı.
Bir dakika dur.
Arif ağzına sıçtım Arif.
Ne yapıyorsunuz lan?
Niye basıyorsun?
Arabayı niye basıyorsun?
Dur sıra bende. Şimdi bu taraftan biniyoruz.
Ay ne oldu?
Götümü çekme.
Hayvanlara bak hele bak hayvanlara. Sefa. Abo. Kapat hele bir. Abo. Şimdi bak ne kadar böyle arsız olursanız bütün cezaları size vereceğim. Sefa bugün benim adamım.
Hemen muhbirim ben. Murat abinin muhbiriyim. Ekibi sattım.
Bir dakika telefonum çaldı da.
Otomandan mı? Tırcılar mı arıyor?
Bugün niye para getirmedin bana?
Aa! Elime vurdun.
10 saniyeniz var tamam mı? Ben 3 dediğim zaman arabaya biniyorsunuz. Şimdi 1, 2, 3, 10 saniyeniz var.
aynı anda koşun.
Elim elim.
Gel gel.
Elim.
Seni.
Kendi arabana niye koymuyorsun?
Nereye? Irgatlığa mı gidiyor?
Lan oğlum beni dinleyin bir dakika.
Durun be, adam bir şey anlatıyor pislik herifler.
Şimdi yemek yapacaklar. Etsiz kavurma yapacaklar.
Tamam.
Etsiz kavurma.
Etsiz kavurma nasıl?
O ne ya?
Video çok masraflı olmasın diye et almıyor.
Aferin. Aslında Şimdi ilk etapta bir markete gidip orada bir alışveriş yapacaklar.
böyle bir şey olur mu ustam?
Marketten sonra nereye gideceğimizi kararını vereceğiz. Hadi. Araba alın.
Araba alın bir tane.
Bana bak.
Abi sen ne var ne iş? Lan ne yapıyorsun adam oğlum?
Usta kovulmak üzereyiz.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaki kadın büyük ihtimalle müdürü arıyor, kovulmak üzereyiz. Bak.
Hadi.
Bunların hepsini alacağız mı?
Bilmiyorum, alacağız herhalde.
Lan oğlum adam gibi altı vurma lan.
Girdik 10 saniyede 10 bin liralık mal aldık.
Hadi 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 kasaya, hadi kasaya.
Lan benim kefiri kim?
Hadi kasaya.
Bana bak bana. Öküzler, öküzler. Oğlum siz yemek yapacaksınız. Kavurma yapacaksınız. Sucuklar ne yapacaksınız?
Kasaptan alacağız etini.
Bunları almayacağım.
Olur mu?
Lan yeter yeter yeter.
Bunları götür geri koy, lazım olan şeyleri al. Şaka yaptık biz sana. Sen bu yamyamları markete getirmeyecektin. Murat abi her şeyi yiyip.
Oğlum bize de versene.
Çocuk içeride sepetle geziyor bak. Bak bak. Kusura bakmayın ya. Biraz içtik ama.
Rezil ettin
Marketi soydular. Memleketi soydu bunlar.
Hadi hadi yürüyün, rezil ettiniz bizi hadi.
İyi iyi, biraz karnımız doyuyor.
Elim koptu ya. Vallahi ben bu ellerle ork çalıyorum ya.
Tamam. Şimdi konsepti bozdunuz. Tamam mı?
Komşu kim konsept?
Konsept konsept.
Tamam.
Konsept.
Kuralları bozdunuz. Siz oraya niye girdiniz?
Önce nereye giderse hakikaten
Yemeklik alacaktık.
Sen bu adama güvenirsen ne demişler? Kılavuzu karga olanın
Benim ağzı boktan çıkmaz.
Ayım elim.
Şimdi arkadaşlar market sahnemiz bitti. Kasaba gidiyoruz.
Sana aldım bunu ben. Bak ustam patronumu düşünüyorum ben.
Helal Önemli değil.
Sana bir şey almadım, kusura bakma.
Merhametliyim.
Isırayım mı?
Sırayla sırayla. Aldın mı bunu?
Isırayım mı ben de?
Ben de ısırayım abi.
Sana yok. Hadi.
Hadi hadi
Kasaba gidelim.
Kasaba.
Bende anahtar vardı zaten eskiden beri. Şu anahtar benim evimin anahtarının içinde vardı. Açtım abi. Midesi bulandı. Dur. Arkadan gel burada. Midesi bulandı Mami'nin, açtım. Ama Murat abinin haberi yok. Murat abiyi çek. Açtık. Yapacak bir şey yok. Midesi bulandı patron onun, açtım, ne yapayım? Seninle görüşeceğiz diyor bana ama ne yapayım, midesi bulandı, acıdım. Ha diyor feryat figan ediyor feryat. Cezaevi cezaevi. Allah kurtarsın diyordu. Cezaevine gidiyordu.
Hapse atıyorlar bizi, hapse. Bizi. Baba neye bak, bak böyle geziyor. Neresi güzel? Hayat size güzel diyor. Kelepçeli geziyor adam, hayat size güzel diyor.
Hayat bize nasıl güzel abi.
Şimdi ben ayrı bir arabayla geldim. Şimdi Sefa'ya güvendim. Bu ne abi Sefa?
Abi Mami'nin midesi bulanıyordu.
Elin bileğin çıktı. Bu ince, bu kalın.
Bu elin niye ince?
İşte bu kalın, bunda takılıydı, şişmiş.
Kalın bu.
Eli şişmiş, midesi bulanıyor.
Çıkmış.
O zaman mahkemeye verebilirsin.
Tamam, daha beter ol. Şimdi sana yaptığın cezasız kalmayacak.
Tamam.
Her şey affedilir ama ihanet hiçbir zaman affedilmez. Ver o anahtarı.
Ha, videodan sonra ver ama, tamam mı?
Ver komple.
Tamam, videodan sonra kaybetme.
Şimdi Mami'nin pozisyonuna Sefa'yı sokacağım. Şimdi Mami'nin pozisyonuna Sefa'yı soktum. Marketteki gibi bir şey bokunu çıkarmayın.
Özür dileriz patron.
Şimdi olaya nasıl bakacaksınız? Et alacaksınız ama durumunuz çok kötü. 4 kişiye yetecek şekilde birazcık kavurma alacaksınız, tamam mı?
Birazcık derken parasını sen vermeyeceksin mi?
Gelin bak.
Niye birazcık alsınlar?
Ben ayarlayacağım, gelin. Kolay gelsin. Ustam 100 gram kıyma alabilir miyiz? 100 gram.
Kuşbaşı al.
100 gram da kuşbaşı, 50 gram da sucuk.
Kıyma niye alıyorsun? Kuşbaşı al.
Karıştıracağım.
İhanetinin bedelini şimdi ödüyorsun ama iyi halini göz önüne alarak bakarsam seni tekrar en başa sokabilirim.
Tamam, iyi davranacağım. Bak 100 gram, 100 gram dedim diye sevindi.
Ben şimdi anladım. Ben şimdi anladım.
Bak şimdi çek, adam 100 gram hazırlıyor.
Lan oğlum hepsi 200 gram. 20 tane adam ne?
Yaşar Usta karışma.
Şey, domatesi bol koyarız, soğanı bol koyarız.
Kim diyor?
Yalakalık yapacaksın diye.
Usta ben başlayayım mı?
Usta sen bırak, sen bırak usta.
Bak bak sucuğu.
2 kilo et doğra kuşbaşını.
Allah'ını severim, Allah'ını severim, ustam benim.
Yok.
Allah'ını severim.
2 kilo kuşbaşını et doğra.
Bak bu fakirlerin mideler alışkın ete alışkın değil.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
100 gram alabilir miyim abi?
Buraya gel. Yok. Bir de 50 gram sucuk gelsen.
Bu kadar etti ben. Benim aldığım bu kadardı.
Ne yapacaktık onu?
Bir lokma.
Ya bu yalakalık.
Ben bunu eve götürebilir miyim?
Bu yalakalık nereye kadar?
Evde yemeğe koyarım.
Ayıp ya.
Şimdi arkadaşlar etlerimiz hazırlanana kadar manav sahnesini oraya alalım. Şimdi manava geldik arkadaşlar. İhtiyacınız olan şeyler alın, gelin.
Aa bu abi ihtiyaç ben alayım.
Bak hele şunları alabilir miyim? Bahçeye geçeceğim de.
He.
Alabilir.
Şimdi bir şey diyeyim, sen bunu niye giymiyorsun?
Lan dur, elimi kırdın elimi.
Arif gel. Bunları niye sen çıkartıyorsun?
Abi bilmiyorum.
Getir onu bağlayayım.
Kardeş kusura bakma ha.
Helal et.
Hemen başla.
Biraz hadi hadi alın hadi gidelim.
Abi helal et.
Geç oldu ha.
Bak bir şey diyeyim, kavurmalık malzemeler alın.
Yaşar Usta ne alacağız kavurmalı?
Soğan alın, domates alın, biber alın.
Domates, soğan, biber.
Yaşar Usta bunlardan daha şey ya bana. Ha, önemli değil.
Bir salatalık yiyorum ama.
He, ye, helal olsun.
Soğan almadınız lan.
Bak hele.
Aldım. Biber.
Mami, meyve de alacak mıyız?
Heh.
He, muz alın, muz. Biber.
Mami, Mami bir tane de fazla al da kendine kullanırsın onu.
Ne fazla? Terbiyesiz.
Al.
Yaşın Utanmıyor musun?
Bak hele biber alak mı, kuru biber?
Bundan da alak mı?
Dolma var. Arif.
Hadi hadi biraz acele edin, hadi hadi hadi.
Karpuz al, karpuz. Şu karpuzu da al.
O karpuzu da al.
Bak şunları görüyor musun? Normalde kendi evlerine almış olsalar yetecek kadar alırlar. Sanki görmemiş gibi humuza saldırıyor, o domatese saldırıyor. Hiç sıkıntı değil. Amaç video güzel olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.
Kardeş bunların ceplerini de kontrol et ha.
Abi söyledim ben, çıkardılar şimdi. Sattıklarından vazgeçtim, ceptekilerin parasını versinler yeter bana.
Bak bak bak, tuttu götürdüler bak.
Elimde oğlum önde.
Dut bitti. Eşki eşki. Dut. Bu ne?
Mango.
Mango ilk defa görüyorum ha.
Ne kadar yaptı hepsi?
Tamam abi. Bu mango.
Güzel mi?
Lezzetli, çok güzel.
Ne aldınız siz lan?
Abi vitamin deposu.
Mango.
Hadi hadi hadi.
Hadi gidiyoruz, zaman geçiyor hadi.
Hadi.
Bok yiyin ya.
Şuna bak ya.
Lan hala yiyorsunuz lan.
Yediğinizi boşaltın lan.
Dayıcım 1350.
Ne kadar abi?
1350 abi. İki servis kebap parası değil abi. Kaburga parası değil.
Abi bir şey diyeceğim. Bir manavdan bir kavurmalık et almadan 1350 nasıl bir şey alınabilir ya?
Usta canım limonata çekti ya.
Gel gel gel.
Vallahi çekti.
Ya yürü ya.
Gel gel.
Tamam gel.
Sen burada kalırsın.
Kardeş limonata ver bize ya.
Yandık ya, sıcak sıcak. Adana sıcak yanıyor.
Çok masraf açtın bana.
Ben yırtım. Orospuyum diye bağırırım.
Bağır, hiç önemli değil.
Birazdan.
Ben.
Tamam tamam tamam.
Ben.
Tamam.
Buz gibi limonata.
Alın alın.
Buz gibi. Buz
gel vatandaş gel limonataya gel.
Hadi, hadi, hadi.
Toplanın, ücretsiz limonata dağıtıyor.
Lan yok oğlum.
Lan lan lan. Lan Enes.
Lan kardeş ne yapıyorsun?
Lan oğlum ne yapıyorsun? Elimi parçaladın manyak. Elime bak hele usta.
Şimdi arkadaşlar kasaptan etimizi alacağız. Şimdi bunlar arabaya binip kavurma yapmaya gidiyor. Kasapta etlerimi hazırlatmıştık. Şimdi o etlerimizi alıp Yaşar Usta'nın yerine gidiyoruz. Etlerimiz hazır usta. Hazır. Ali 2 kilo kavurmalık et aldılar da. Afiyet olsun. 2 kilo et 1200 lira da buraya veriyoruz arkadaşlar. Sırf bana masraf açmak için gerekli gereksiz bir sürü şeyler aldılar. Neyse bu et neyse de o manavda bana... Bak manava biz daha fazla verdik ha. Hadi gidelim. Arkadaşlar gezdik, yedik, içtik. Bana iyi hesap girdi.
Valla ben bir şey yemedim.
Eti kim ödedi?
Sen ya ben ödedim. Hepsini ben ödedim. Normalde kasapın daha fazla çıkması lazımdı benim hesabıma göre. Aldığımız bu mango mu ne o? Ne yapacaksınız?
Tavanın içinde iyi olur.
kavurma. Söz lan. Ya önemli değil.
Meyve aldık.
Bunlar sırf benim maddi zarara sokmak için yaptılar. Önemli değil. Canları sağ olsun.
Ama bedelini neyle ödedik yediklerimizin? Bileğimiz kırıldı.
Şimdi arkadaşlar iyi kötü malzeme almışlar. En azından kavurma yapacak malzemeler burada. Ne kadar da kötülük yapacağım desem de merhametliyim. Bakın böyle bir hizaya getirdim. Biraz daha rahatlar.
Ben onların elini yüzünü yıkatmadan ben o el yemeği yemem. Şöyle bir yıkayın elinizi. Güzelce yıkayın, güzelce yıkayın, güzelce yıkayın.
Ağzı kökünden al. Tamam hadi gelin hadi tamam.
Şimdi Yaşar Usta en doğrusunu yaptı. Pis adamlar çünkü ne kadar yıkasalar da. Şimdi Yaşar Usta'mın öncülüğünde Yaşar Usta diyecek mesela soğan doğra. Şunu yap bunu usta sen, bundan kontrol sende. Ha, ben artık çekiliyorum.
Gelin gelin buraya gelin gelin.
Gelin.
Önce soğanı doğrayın bakın. Bu soğan biriniz soyacak, biriniz doğrayacak. Şeye sonra
çok güzel.
Helal lan Sefo. Biliyor bak bu işi ha.
Tamam sen şimdi şöyle gel. Şöyle gel. Bunu da sen doğra.
Lan kıyma sanki bir şey yapıyor usta bu. Ezme yapıyor sanki.
Tamam.
Ney bu şimdi hepsi parmağını soktu.
Tamam o yeter. Soğan yeter.
Soğanları tabağa aynı anda kaldırıyoruz.
Soğan yeter. Soğanı
1, 2 kaldır. Boşaltsın bir kişi.
Dur.
İyi ki bunların elini yıkamışım.
Şimdi de biberi doğrayayım. Usta ikiye kesip mi doğrayayım?
Yok doğru.
Bıçağı da bana ver.
Tamam.
Ya bıçak varmış zaten bizde. Arif bıçak taşıyor arkadaşlar.
Lan ben onun şey için taşıyorum. Avcıyım ya.
Bıçak varmış zaten Arif'in İki tane bıçak çıktı Arif'in cebinden.
Aha var bıçak gel.
Bunları niye böyle yaptırıyor size? Yarın böyle aynı pozisyona düştüğünüz zaman kendi hayatınızı kurtarasınız.
İyilik yani
Beraber.
Sacı bulun gelin. Sacı buralarda bir yere koymuştum.
Sefa domates doğrasın. Sacı getir.
Nasıl?
Nasıl bölünür abi?
Tamam. Dur doğrayarak gidelim.
Tamam doğrayarak.
Doğru söylüyor bak. Bir de Sefa'ya salata söylüyor.
Bak. Kim diyor lan onu?
Aa saç burada. Adamsın lan Sefo.
Baba pratik çözümler benden sorulur.
Sacı buldum al.
Beyin bedava.
Aynı anda gördün mü? İki elinle bir doğrultamıyor lafı bizim için geçerli.
İstersen bak hem domates doğruyor hem sacı taşıyor hem de karpuz kesek aynı anda.
Böyle çok güzel gidiyor ama ben bunları böyle rahat ettirmek için bu videoyu çekiyorum.
Ben o zaman kızgın tavanın üstüne oturayım çıplak götümle.
He, soyunsun, soyunup kızgın saca oturacakmış Mami.
Şimdi kelepçeleri yaklaştırayım mı ne yapayım?
Yok abi yok ya.
Güzel abi.
Şöyle yapayım mı? Şöyle bir şey.
Selena'yı çağır.
Yok ya bırak ya tava yapsınlar hadi geç. Et nerede, eti getir eti.
Ben mi getireceğim?
Eti getir.
Kayıttan evvel Mami osurdu.
Mami değil, niye Mami ya? Bu osurdu.
Ben demedim lan. Acıyor diye.
Nasıl kokuyor? Leş koktu lan.
Ben bu yemeği de yemem.
Elim kırıldı çünkü Allah'tan.
Leş gibi kokuyor lan.
Tuvalete gidelim ya.
Ne yedin?
Arkadaşlar benim çişim var.
Benim de yittiriyor.
Ya bırakın Allah'ını seversen.
Hayır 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 adam şişi gelmiş.
Vallahi geldi bir de manzaralı yerde.
Bir daha mı elinizi yıkayın?
Göl kenarında yapmak istiyorum.
Hayır. Elini işemeden önce eti dökek de.
Tamam. Tamam et pişerken.
Kimse bunu kabul
Sen usta 5 dakika eti pişirirken. Evde burada yağ yok mu hiç?
İyi yağlıymış yağlı. İyi iyi. İyi tamam.
Şimdi sabahtan beri gezdiler, Sefa'nın da tuvalete gelmiş. Şimdi Sefa tuvaletini yapacak, onlar da seyredecekler, yanlarında mecburiyetten yanında olacak. Sefa manzara mı seçiyorsun kardeş?
İşe buradan aşağı ben işiyorum.
Sen git çekme çekme. Git kapat. Git bayağı bir kapat bence burayı göstermeyek.
Göstermeyek mi?
Ne ya?
Yok şu an belli olmuyor. Sen o tarafa doğru dön.
Yok, yok.
Tamam kapattım.
Kapat hadi.
Kapattım abi.
Kaç kişi işedi şimdi?
Ben işeyemedim.
Ben işedim.
Ben de işemedim.
Ben işemedim vallahi. İşemedim. Kur'an çarpsın işemedim.
Ben de işemedim.
Utandım kameradan. Mami ile Enes işedi. Benim işeyesim vardı, kameradan utandım. Kapatın da işeyek. Beni çöz de bir tuvalete gideyim ya. Haya sahibiyim ben.
Abi,
bunlar her gördüğü yere it gibi böyle işiyorlar bir de. Mami böyle bak. Ayağı da kaldırıyor it gibi.
Bir saniye.
Her yere işiyor, koku bırakıyor.
Bir dakika.
Tamam. Tamam ben seni arayacağım.
Siz gidin kavurmaya doğru.
Abi ben de tuvalete gidecektim ben.
Tamam git.
Teşekkür ederim.
Tuvalete gidecektim.
Bu dansı bize lütfeder misiniz? Ne yapacağım bana burada? Tenha yerde kimse de kalmadı.
Şimdi dördünüzde ölçtüm, biçtim. İşten de en kahpe seni gördüm. Yani kahpe derken hani bana yardımcı olacak. Tamamen böyle gezmek ister misin?
Evet.
Bak, ellerine bak.
Ne kadar istiyorsun?
Şimdi sen yemek yerken, yemek yedikten sonra ortalığı karıştır.
Tamam.
Mesela domatesi kes. Domatesi mesela Arif'in veya Mami'nin yüzüne şöyle sür.
Tamam.
Onlar zaten sana üçü sana bir şey yapamaz.
Tamam.
Şu an özgürsün.
Tamam.
Tamam.
Süpersin. Tebrikler.
Oğlum işedin.
Vallahi işemedim. İşedin mi kardeşim?
Neyse. Hadi gidelim.
Yaşar Usta.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Kim avladı lan?
Bu ne? Bunun cinsi ne?
Ha, bunun cinsi ne değil mi?
Bundan sonra Murat'ın sağ da aşağı in. Akıllı duracaksın.
Yaşar Usta kavurmaya da durumda.
Ya ben mi yapacağım?
Kalksanız oğlum.
Hadi bir zahmet şunu yapın.
Karpuzu keselim mi? Karpuzu.
Oğlum beynim döndü lan. Kırıldı mı o?
Yok.
Kafam kırıldı oğlum.
Kafam kırıldı. Bir de Enes'in kafasına bak.
Kafam döndü.
Adam deli. Kardeş.
Acıdı mı?
Bak bak.
Şey oldu.
Oha.
Yaşar Usta'ya Hayır onlara verme.
Efendim tadına bakabilir miyim?
Murat yalakalık yapmam lazım.
Yemin ederim çok Ben kavurma yemem.
Efendi şekilde istedim.
E ben bunlara iyilik yapıyorum.
Doğru, hak ettin.
Doğru.
Sefa tadı nasıl?
Vallahi çok güzel.
Bak bak. Alın yiyin. Yiyin. Şey yapmıyorum ki. Elinle.
Oğlum ağzından.
Oğlum kafama şapka mı yaptın? Bu ne oğlum, ben bunu nasıl yiyeceğim?
Tamam dur çıkarıyorum.
Oğlum dur beynim döndü. Dur beynim döndü lan.
Onu kim ya yiyecek? Murat abi dedi bende.
Her özgürlüğün bir bedeli olur.
O zaman bu biberi yiyen özgürlüğüne kavuşsun.
Ben yiyeyim.
Ben dedim, sen demedin.
Ben demedim ki. O şey dedim.
Şunu da söyle, nimete zarar verme gibi değil. Tavuklar var bak orada göster. Bir sürü tavuk gelip onu yiyecek şimdi.
Has adamım Sefa.
Bugün niyeyse Mami ile Murat abiyle aramızda bir aşk yani bir sevgi.
Aşk değil, sadece iş icabı.
Evet.
Kavurmamız ne durumda Yaşar Usta?
Vallahi sürer daha biraz.
O zaman kaktüs getireyim ben şuradan, kaktüsü oturan özgürlüğüne kavuşsun.
Aynen. Aferin lan. Evet. Ya kendileri koparsın. Gelin buraya.
Gel Mami sandalyeye. Dikenli.
Şimdi Sefa yemekten önce bir oturtturma mı yeme oluyor bu?
Evet.
1, 2, 3 oturun.
Abi bak.
Ya Murat abi elim yırtıldı vallahi ya.
Oturmadım.
1, 2, 3. Ay!
Abi götür ya. Ya başka bir şey yok muydu ya? Götümün derine geçti ya.
He bunun altında bir şey yokmuş. Dur, açma açma.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinize teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.
Selena'yı çağıralım hadi. 1, 2, 3. Selena! Selena! Selena!
Selena!
Çık gelsene. Ne Selena'sı ya? Ya kavurmayı ben mi yapacağım, siz mi yapacaksınız?